Beni bana sorma hakimim. Odamın karanlık bir köşesinde aydınlık düşlerimi bırakıp geldim. İçimde garip bir sıkıntı, şakaklarımda başımı çatlatan sızı, savaş meydanı gibi zihnim, birini gönderiyorum. Öteki gelip yerleşiyor. Delirdi, delirecek biçare ruhum. Uzatmıyorum hakimim. Gönlü karanlık. Birçok insan öldürdüm içimde. Zerre pişmanlık duymadan hem de. Çit karası nefretler var yüreğimde. Zehrini içip içip güçlendiğim. Öldürdüm hakimim, öldürdüm. Hayatımın infazını seçebilirsin. Verdiğin hiçbir karara itiraz etmeyeceğim. Temyiz yolu açık. Lakin andolsun gitmeyeceğim. Bir köşeye sinip bekleyeceğim. Söylesene hakimim. Gerek var mı mahkeme kurmaya? Olur olmaz sorular sormaya? Kır kalemimi, çekil kenara. Azrail gelsin ifademi almaya. Bakma öyle hakimim, bakma. Aklım tamamen başımda. Duvarları kötülük ve ihanetle örülü bu kahpe dünyada intikam duyguları besleten, beslediğim bir gün var. O günü bilir misin hakimim? İhanet edenlerin cezasını çekeceği, kötülüklerin hesaba çekileceği, günahkarların ölüp ölüp dirileceği, sessiz sakin beklediğim bir gün var. O güne kadar sabırla bekleyeceğim.